Ve evet arkadaşlar, o beklenen gün sonunda geldi. Bugün sezonun son günü. Şurada görmüş olduğunuz gibi 17 saat 42 dakika sonra sezon bitiyor arkadaşlar ve yeni sezon geliyor. Yeni sezonda da arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni karakter Ash var. Ash verilecek. Bu sezonda Buzz verilmişti ve Buzz'ın doğuştan kötü sanmanı kostümü verilmişti. Muhtemelen yine 30. seviyede Ash'i verecekler yeni sezonda. Yani öyle tahmin ediyorum. Son level'da da, yani kaçıncı level oluyor? 70. level'da da arkadaşlar muhtemelen Ash'in bir tane kostümünü verecekler. O sezondaki Brawl Pass'i de alacağım sizin için arkadaşlar. Ama bugün sezonun son günü. O yüzden buradaki bütün görevlerimi yapmaya çalıştım. Şunlar kaldı ama artık vallahi yoruldum yani. Ne güzel şunları da yapıyordum. Bunların da süresi bitti falan. Birazcık sıkıntılar yaşandı ama olsun. Tam 7 tane bonus büyük kutumuz var. Bu videoda onları açacağız. Umarım bir şey çıkar yani, aksesuar, özel güç falan bir şey çıkarsa sevinirim. Yani yeni karakter çıkmasına gerek yok. Daha yeni Crow çıktı çünkü muhtemelen çıkmayacak zaten. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya en az 3000 like gelirse bu serinin devamı gelecek ve 70.000 abone olduk arkadaşlar. 70.000 abone için hepinize çok teşekkür ederim. Valla ne kadar teşekkür etsem az. 100.000 abone için de destekliyorsunuz. Onları da görüyorum. Umarım kısa bir zaman içinde 100.000 abone oluruz ve artık yüzümü gösteririm. Artık siz de rahatlarsınız, ben de rahatlarım. Bu ne oğlum ya? Şimdi 7 tane kutu var. İlk önce 2 tane açacağım. Ondan sonra oyuna gireceğim. Sonra tekrar bir 2 tane açacağım. Böyle böyle devam edeceğiz. Umarım güzel şeyler çıkar ya. Vallahi billahi. Hiç taktik falan da yapmayı düşünmüyorum. Çünkü ben bir ara 30 tane mi 40 tane mi de bonus büyük kutu biriktirmiştim arkadaşlar. Onları hızlı hızlı açmıştım ve Sandy ile B çıkmıştı. Tamam, bundan bir şey gelmedi. Ya bunlardan bir şey gelmesinden ziyade yani güç puanlarından umarım şeylerden gelir ya. Neydi, Crow'a falan gelir de en azından Crow'un seviyesini arttırırım oğlum ya. Bakayım, tamam bundan bir şey gelmedi yine. Tamam şimdi iki tane açtık ve hiçbir şey çıkmadı. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Oyun oynayalım. Ama hangi karakterle oynayalım? Oo, Colt'un seviyesi son seviyeye gelmiş. Bunu da son seviyeye basacağız bu arada. Şu an değil ama. Ulan kimle oynasak ya, canım kimle oynamak istiyor? Hem bakıyorum. Ben Shelly ile oynayacağım ya. Canım Shelly ile oynamak istedi ama Shelly ile tek hesaplaşma oynamayacağım. Şurada çift hesaplaşma günü adayları var. Efsane haritalar var. Bunları oynayalım. Lan burası harita oğlum. Efsane haritalar var demiştim ben en son. Abi vallahi şaka yaptım. La oğlum bu nasıl bir harita? Bu nasıl bir harita ya? Umarım fuleye basarım. Bu fuleye basarım. Ulan basamadım ya. Full ulti basmaya çalıştım ama olmadı. Vallahi iyi denemeydi, iyi denemeydi. Oğlum bu arada 700 kupada oynuyoruz ha. Yani tamam belki günün adaylarında oynuyoruz ama yine de 700 kupada. Aa okul geldi la. Aa ben bunun bölümünü çekmiştim. Okul geldi arkadaşlar. Şimdi burada dikkatli oynamamız lazım. Çünkü herkes 700 kupa olduğu için güzel oynuyorlar. Şuradan bir buraya kaçabilir miyim? Oha oğlum biz niye buraya gelmedik daha önce? Bunu şunu alayım da birisi ışınlanırsa ulti atacağım ona. Tamam gayet güzel. Şimdi şu kutuları hızlıca toplamamız lazım bizim ama canımız az ya. Birazcık da canımızın dolmasını mı beklesek acaba? Tamam şunları aldık. Birazcık daha canımızın dolmasını bekleyelim bence. Bence bekleyelim Brock'cum. Tamam senin canın fullmüş zaten. Hemen şunları da alayım. Oo oğlum biz birinci olduk o zaman. Vallahi birinci olduk lan biz. Gel hadi gidiyoruz. Gel gel buraya gel. Oğlum ışınlanmaya girmeye çalışma ya. Gel buradan gel işte. Ve selamun aleyküm. 12 tane enerjimiz var. Oğlum gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Ama bir şey diyeyim mi? Senin ultin de fena güçlüymüş ha Jesse. Ya bu haritanın da işte bu sıkıntıymış ya. Şu an çok fazla kişi var ve kimse de ölmüyor oğlum. Bu ne, harita çok büyük olduğu için mi böyle acaba? Ve hesaplaşmaya kaldık da ölüyorum, bu ne?
Durun durun, ölmemem lazım. Tamam, Brock zaten bir vuruşta bayağı bir fazla vuruyor. Kazandık. Hiçbir şey yapmadım ama kazandık. Oğlum bayağı eğlenceliydi lan. Aferin lan Brock. Vallahi bayağı iyi iş yaptın ha. Şimdi sıra tekrardan kutu açmaya geldi. İki tane daha kutu açacağım. Oğlum hadi güzel bir şey ver la. Oğlum 2 yazdı ya. Güzel bir şey ver diyorum, 2 yazıyor. Normalde 3 yazar. Güzel bir şey ver deyince mi 2 yazıyor? İnadına mı yapıyorsunuz oğlum ya? Evet, bundan da hiçbir şey gelmedi maalesef. Yapacak bir şey yok. O zaman ünlü adaylar çift hesaplaşmaya devam. Hadi bakalım, bu nasıl bir harita oğlum ya? Çocuk yarısını yapmış haritanın, diğer yarısını unutmuş lan yapmayı. <laughs> Vallahi öyle olmuş. Oğlum buralar niye bomboş? Yapmayı unutmuş lan veya üşenmiş mi, ne yapmış bu? Neyse şunu da alalım. Ortaya atlamayacağım, şu kutulara oynayalım arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan kar? Yani kimse yokken onu nasıl alamadın Karlı'ya? Hemen vurdum. Burada birazcık beklesek mi? Vallahi o Emzi bize sıkıntı yaratır. Oo, güzel taktik. Güzel taktik ama çok güzel lan, helal lan Karlı'ya. Tamam, aksesuar varmış, güzel öldürdü Emzi. Şimdi şurada Mortis var. Mortis bize saldıramaz çünkü yakından tek atıyorum arkadaşlar, bildiğiniz gibi. E hadi ben de attım şeyimi la. Gelin lan buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçamazsın bizden, kaçamazsın, kurtulamazsın. Oha, nasıl vuramadım onu? Lan bu nereden çıktı? Ana ev çıktı lan buradan. İyi tamam, bunu da ben öldüreyim. Tamam hadi artık gidelim içeriye oğlum ya. Hadi gidelim, gel. Hadi bakalım. Oo bam. <laughs> Oğlum ya, ultim vardı, çok güzel. Bu ne la? Bu ne lan? Allah, bir geliyor, bir geliyor, bir geliyor, iki kişi geliyor. Oğlum var ya, iki kere arda arda ulti attım, ikisine de tek attım. Bu oyun bayağı eğlenceliydi ha, harbiden fantastikti yani. Şöyle diyor ya, fantastical diye. Harbi fantastikti bu. Burası neresi? Yine haritanın yarısını yapmayı unutmuşlar arkadaşlar. Şu ortaya gidip şu 5 tane enerji alırsak birinci olurum. Ve içeriye atladım dikenler gelmeden. Gayet güzel. Şunları bir hızlıca alabilir miyiz lütfen? Tera yardım et bana, şunların hepsini bir alalım oğlum ya. Kimse gelmeden bunları alalım. Oğlum Brock gelmiş, Brock gelmiş, Brock gelmiş. Tamam şu ikisini de alıp kaçalım biz bence buradan. Bunların ikisini de aldım. Tamam hadi gidelim artık, başka bir şeyler yapalım. Işınlanmaya girsek mi la? Şimdi o Brock bize uzaktan bayağı sıkıntı yaratır arkadaşlar. Işınlanmaya da girmedik. Biz ne yapıyoruz şu an? Niye sağ solda dolanıyoruz bilmiyorum. Durun arkadaşlar. Allah hayır lan, hayır hayır. Oğlum beni çapraz atış aldılar. Tera ne yapıyorsun ya? Oğlum 6 tane enerjimiz vardı. En güçlü bizdik biz. Beni çapraz atış aldılar. Hiçbir şey yaramadım Tera ya. Ha fena değil, iyi oynuyorsun şu an. Ama ben öldüm oğlum. Sen iyi oynasan ne, oynamasan ne ya. Allah'ım Tera ya. Şimdi 3 tane kutumuz kaldı arkadaşlar. 2 tanesini daha açacağım. Hiçbir şey mi çıkmaz oğlum, artık bir şeyler çıksın ya. Hadi oğlum. Evet bundan da hiçbir şey gelmedi. Oğlum artık ne olur bir şey gelsin ya. Hadi oğlum bir şey gelsin ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet bundan da hiçbir şey gelmedi. Oo iyi tamam, 20 tane krom şey geldi. Bak bunlar gelsin, evet bunlar istiyorum. Bunlar güzel şeyler. Hatta kroma seviye basalım biz gelmişken, unutmayalım bunu. Gayet güzel, ben bunları istiyorum işte ya. Ya gelen haritaya bak Allah'ım ya. Ben hiç enerji kutularıyla uğraşmıyorum. Direkt herkese ulti atmaya çalışacağım arkadaşlar. Direkt herkese ulti atmaya çalışacağım da ne oldu lan orada? Neler oldu ya? Yani hiçbir şey bir anlamadım ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım ya. Keşke o enerji kutularını oraya koymasalarmış. Vallahi billahi onlar bize sıkıntı yarattı. Muhtemelen ben adama vuracağım diye enerji kutularına vurdum. Oha 4 tane enerji kutusu var lan bizde. Millette 3 tane var, bizde 4 tane var. Şanslıyız nani ha, vallahi şanslıyız. Hadi oğlum hepsini alalım, ondan sonra ortaya biraz gitmeyelim, biraz bekleyelim. Bekleyelim biraz, bekleyelim. Aynen aynen, biraz bekleyelim. İnsanlar bir gitsin ölsün. Tamam sıra bizde, gel. Hadi gidiyoruz, gel.
Lan bu nereden çıktı oğlum ya? Lan gel gel, burada kimse yok, gel oğlum ya. Korkma gel. E biz kaldık burada. Nasıl gideceğiz oğlum? Aha birileri bize geliyor. <laughs> Tek yedi, tamam. Bu ne lan? Ya bu onun ultisi. Hayır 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 hayır. Tamam bunu da öldürdüm. Bu onun ultisine basmak hiç istemiyorum ama bastık yanlışlıkla. Çok güzel, bunu da öldürdüm. Oğlum o bir tane daha ulti bıraktı ha. Vallahi bir tane daha ulti bıraktı. Şurada ultiler var. Tamam Griff seni de öldürdüm. Başka yok mu? Herkesi öldürüyorum ha. Sen de gel, seni de öldüreyim. Allah'ım herkesi ben öldürdüm oğlum, bu neydi ya? Bu çok eğlenceliydi işte. Bu harita bayağı güzeldi, evet. Bu haritayı tik bırakabilirim. Evet ben çok devam için devamı yes bu harita. Şimdi son kutumuzu açmadan önce arkadaşlar kutsal büyü, yani kutsal kutu açma taktiğimizi yapalım. Kutuya tıklıyoruz ve taktiğimiz başlıyor. Arkadaşlar şu anda abone olmanızı bekliyorum. 2 saniye boyunca lütfen abone olur musunuz? Bakın 70.000 abone yeni olduk. 100.000 abone için desteklerinizi bekliyorum. Hadi oğlum abone olun, yüzümü göreceksiniz. Bence artık abone oldunuz. Bir de videoyu beğenin çünkü 3000 like'da bu serinin devamı gelecek. Bence 3000 like'da gelir sizden. Tamam taktiğimiz bitti arkadaşlar. Kutuyu açma vakti geldi artık. Açıyorum. Ya 39 altın ne? Normalde 120 verirsin. Taktik yaptık diye mi 39 veriyorsun ya? 9 tane bir. Normalde 30 tane verirsin. 9 tane veriyorsun. Taktik yaptık diye yemin ediyorum. 9 tane. Allah'ım hiçbir şey vermedi oğlum ya. Evet bundan hiçbir şey çıkmadı. Oğlum ya. Arkadaşlar ya kaç tane, 7 tane mi 9 tane mi ne kutu açtık, hiçbir şey çıkmadı ya. Vallahi bugün bizim üstümüzde bir şanssızlık var ama ne var bilmiyorum vallahi. Garip bir şey var. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bu sezon bitti. Yeni sezon yarın geliyor. O sezondaki Brawl Pass'i de alıp eş için oynayacağım arkadaşlar. Direkt kasıp eşi almaya çalışacağım. Yeni karakter her zaman iyidir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Şu anda sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Onlar gerçekten önemli şeyler. İzlemeniz lazım. Bay bay.